Hüseyin Yücel gönderdi diyecek zaten e, ve büyük ihtimalle yarın ya da Hatay Spor maçından hemen önce ya da hemen sonra bir teknik direktör değişikliği bekliyorum Beşiktaş'ta. Zaten yönetim kurulu e, Van Bronckhorst'u göndermek istiyordu. İki maç süre verilmişti. E, zaten Maccabi maçında yenilirse zaten göndermeyi düşünüyorlardı. Maccabi'yi yenseydi Hatay Spor maçında kaybetseydi yine gönderilecekti. Hatta Maccabi ile Hatay'ı e, kazansa Fenerbahçe maçında alınacak mağlubiyet de yine Van Bronckhorst'un ipini çekecekti ve e, çok zordu kalması, zor olacaktı ve büyük ihtimalle ben birkaç gün içerisinde Van Bronckhorst'un görevine son verileceğini düşünüyorum.
Yani bu mağlubiyet, bu Beşiktaş'ın almış olduğu bu mağlubiyet, Maccabi mağlubiyeti e, gönderilmek için bir sebep olarak gözükmüyor mu şu anda Beşiktaş'ta?